Selam arkadaşlar. Bugün 345 Geometri 2 kitabının çemberde açıyla ilgili ÖSYM tadında sorular 1 testini çözeceğiz. Evet, sorumuzu incelediyseniz arkadaşlar bakın AB'nin bu şekilde bir doğru parçası olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yalnız burada alakasız iki tane doğru parçası var. Bununla bu eşit verilmiş ama bağlantı yok. Bizim arkadaşlar bağlantı kurup buradaki ikizkenarı ortaya çıkarmamız lazım. Şimdi O'dan C'ye çizilen yarıçap. O zaman O'dan B'ye çizilen de yarıçap. Haliyle bunlar eşit olacak. Gördüğünüz gibi ikizkenarı hemen yakaladık. O zaman burası 50 ise bunun gördüğü yay 100 olacak. 100'ü gören merkez açı da 100 olacak. Burası 100 ise buraya ne kalacak? 80. İkizkenardan dolayı burası da 80 olacak. Burası 80 ise hemen şuraya 100'ü yapıştırırız. İç açılar toplamı alfa ne olur? 30 derece olur. Bakın 100, 150, 30 da 180 olur. Ya da buradaki 80 bir dış açı. İki tane iç açının toplamı. 80, 50 ile alfanın toplamı. Alfa yine 30 derece olacak diyoruz. Evet, ikinci sorumuzda AB çaplı yarım çember A noktası etrafında pozitif yönde alfa derece döndürüldüğünde O merkez noktası O üssü olarak yayın eski konumu üzerine gelmektedir. Buna göre alfa kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar dikkat ediyorsanız çap burasıydı. Ne yapmışlar? Bu çapı şöyle döndürmüşler. Döndürdükleri açıya da alfa demişler. Burası. Şimdi neye dikkat etmem lazım? 1. Buraya kadar yarıçap. Buraya kadar da yarıçap. Ama dikkat edin. AO parçası şöyle gelmiş buraya. O zaman bu da yarıçap. Ne oldu? 3 tane birbirine eşit olan yarıçap oluştu. Bu bizim eşkenar üçgeni gördüğümüzü söyler. Dolayısıyla alfaya 60 derece yapıştırırız. Evet, üçüncü sorumuzda arkadaşlar diyor ki ampulü yayının orta noktasında bulunan, dikkat edelim, yayın orta noktasında bulunuyormuş. O zaman şurası tam orta. Yani hemen şuradaki eşitliği kaçırmayacağız. Bakın soruyu okurken hemen çözmeye çalışıyoruz. Aralarındaki açı ölçüsü 100 derece olan iki ayağı ile birlikte düzlemsel görüntüsü şekilde veriliyor. Ayaklardan birinin masaya dik, diğerinin lambaya teğet olduğu biliniyor. Şimdi yarım çember olduğu için arkadaşlar o zaman burası ne olacak? Çap olacak. Burası da tam ortadan Olduğuna göre hemen 90 dereceye 90 derece diyebiliriz. Bu bir. İkincisi T noktası çapı gördüğü için şurası 90 olacak. Yani burada bir dik üçgen oluştu. O zaman arkadaşlar şuradaki açımız bakın teğet kiriş açı oldu. Kaç derece olur? 45. Burada bir dörtgen var görüyorsanız. 90 var, 100 var, 45 var. Bir de şuradaki açımız var. Buradaki açıyı hemen bulalım. 100, 90, 45. Bir de buradaki açımız alfa olsun. Eşittir. Ne olacak? 360 olacak. 190, 235. 360'dan 235'i çıkarırsak alfa kaç olur arkadaşlar? 115 mi olur? Yok, 125 olur sanırım. Bir daha bakalım. Evet, 125 olur. Alfa 125'miş. O zaman buraya kaç kalır? Ya da şöyle düşünün. Buradaki 90 ile x'in toplamı 125 olacak. 2 iç 1 dış. 90 artı x o zaman 35 derece olarak x'i buluruz. Ya da 125 ise buraya 55 kalır. 90 var, burası da 35 olur. Bu şekilde düşünebiliriz. Cevabımız bakalım hangi şıktaymış? D şıkkındaymış arkadaşlar. Cevap Denizli. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar B, C, D noktalarından geçen çemberde B noktasına en uzak nokta D olup, bakın burası önemli. Eğer burayı kaçırırsak sorunun devamı gelmez. Şimdi en uzak nokta D ise demek ki BD ne olmalı? Çap olmalı arkadaşlar. Şöyle birleştiriyorum. Çünkü en uzun kiriş çaptı. Mesela C noktası yakın. Şöyle uzuyor, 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 uzuyor. En uzunu bu. Ondan sonra tekrardan kısalıyor bakın. O halde B de kesinlikle çaptır diyebiliriz. Bu bir. Çapı gören şurada bir çevre açı oluşturabiliriz. O zaman burası ne olacak? 90 olacak. 90 derece ise eğer kalemi seçeyim. Buraya kaç kalıyor? 66 kalıyor. Arkadaşlar mavilerin eşit olduğunu söylemişti. O zaman burası da 66. 66 66 ne yaptı? 132 yaptı. Bir de alfa var. Bunlar toplam 180 olacak. Alfa buradan 48 derece olur diyoruz. Bakalım hangi şıkta var? Cevabımız D şıkkında arkadaşlar. Beşinci sorumuza geldiğimizde arkadaşlar diyor ki ABC dik üçgeninin G ağırlık merkezinden geçen ve A merkezli çeyrek çember. Bunlardan bahsediyor. Demek ki ağırlık merkezinden geçiyorsa hemen ne yapalım? Ağırlık merkezini İçine alan bir kenarortay çizelim. O halde bu iki parça birbirinin aynısı olacak. Tabii ki AF diyelim buna. AF de eşit olacak. Buraya ben K desem burası ne olacak? 2K. Ne oldu? 3K yaptı. Muhteşem üçlüden dolayı burası da 3K, burası da 3K olur. Bu bir. İkincisi, burada ikizkenarlık çıktı arkadaşlar. 3K'ya 3K, yani bu da BC eşit olur. Dolayısıyla burası alfa ise burası da alfa olur. İkinci bir durum şu. Burası yarıçap, burası da yarıçap, burası da yarıçap. Burada da bir ikizkenarlık çıktı. Yani 2K ise bu da 2K, bu da 2K oldu. Da buradaki K'lardan ziyade bizi 70 ilgilendiriyor. İkizkenardan dolayı burası da 70, 140 yaptı. Tepe açısı 40. O zaman alfa ne olur? 50. Zaten buradaki alfa ile oradaki alfa aynı. O halde sorumuzun cevabı E şıkkı olur diyoruz. Altıncı sorumuzda arkadaşlar diyor ki 8 tane tutma yeri eşit aralıklarla çembersel gövdesinin çevresine dizilmiş olan ahşap bir gemi dümeni iki tutma yerinin bağlantı noktalarına sabitlenen ipler ile ipler diğer iki tutma yerinin bağlantı noktalarına geçecek biçimde bir duvara şekil 1'deki gibi asılmış ve X açısı oluşmuştur. Dümeni tutan iplerden birinin şekil 2'deki gibi kopmasıyla nokta nokta arkadaşlar Y açısı oluşmuş. Buna göre X artı Y kaç derecedir diye soruyor. Şimdi biraz daha şekli büyütelim. Burada arkadaşlar neye dikkat edeceğiz? 1. 360 derece 8 parçaya bölündüğü için hemen 8'e bölüp bir tane parçanın gördüğü açıyı göreceğiz. 45 dereceymiş. Bak şurası merkez olsun. Parça, parça. Dolayısıyla şurası 90 olur. Bunun merkez çap olduğunu görürsek buralar arkadaşlar ne olacak? 90 derece olacak. Kısım zaten 180 olur. Şimdi şuradan yarıçaplarımızı çizdiğimizde her bir açının 45 olduğunu görürüz. O zaman merkez açı 45 ise buradaki açı da 45, buradaki açı da 45. Buraya kaç kalır? 90. Evet, şöyle temizliyorum. Burası 45, burası 45. O zaman şuradaki açımız 90 olur. Burası da arkadaşlar yine çapın gördüğü 180 derece. X dış açı olduğundan gördüğü yayların farkıdır. Farkının yarısıdır. O da 45 derece olur diyoruz. Gelelim buraya. Şimdi dikkat ediyorsanız yine burası çap oldu. Buradaki Y'nin gördüğü açı arkadaşlar bakın iki tane aralık görüyor. 45 45 ne oldu? 90 derece oldu. O zaman bu da 45 derece olur. Çevre açı çünkü. Y de 45 oldu. Bizden ikisinin toplamını istiyordu. O zaman x artı y eşittir 90 derece diyeceğiz. Bakalım hangi şıkta cevabımız? 90 derece D şıkkındaymış. Cevap D'dir diyoruz.